Arkadaşlar merhaba. AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Erken Çocukluk Eğitimine Giriş dersinin iki bin yirmi dört final özetine başlıyoruz. Konuları kolay anlaşılır ve akılda kalıcı bir şekilde ele alacağız. Haydi başlayalım. Okul öncesi eğitime ailenin katılımı amaçları. Okul dışı yararlı bilgi kaynaklarına ulaşımlarını desteklemek, aileyi çocuğun eğitimine dahil etmek, çocukla ilgili karşılıklı bilgi alışverişinde bulunmak, anne babalara duygusal destek sunmak, çocuğa nasıl davranacakları konusunda psikiyatrik destek vermek, okul öncesi eğitime ailenin katılımı ile ilgili amaçlardan biri değildir. Reggio Emilia, sınıf ve sanat öğretmenleri çocukların günlük gelişimlerini paylaşmak için daha sık bir araya gelir. Çocukların çalışmalarının sonraki adımlarını planlamak için çocukların diyaloglarını birlikte tartışır ve yorumlarlar. Çimenlik ve ağaçlık alan. Çocukların drama, müzik, hikaye etkinliklerini yapabilecekleri, bunun yanında güzel havalarda piknik yapabilecekleri bir alandır. Yukarıda maddeler halinde sıralanmış temel öğrenme alanları Finlandiya'nın okul öncesi eğitim programında yer almaktadır. Dil ve etkileşim, matematik, etik ve felsefe, çevresel ve doğal çalışmalar. Okul öncesi eğitim kurumlarında çalışan kişiler: hemşire, müdür yardımcısı, aşçı, memur. Psikiyatrist, okul öncesi eğitim kurumlarında çalışan kişilerden değildir. Okul öncesi öğretmenlerin temel yeterlik alanları: İletişim, ailelerle iletişim, okul ve toplumla işbirliği, yaratıcılık ve estetik. Psikolojik destek, okul öncesi öğretmenlerin temel yeterlik alanlarından biri değildir. Aşağıda verilen özellikler Bank Street'e aittir. Plan yapma önemli bir aşamadır. Oyun programın zorunlu elemanıdır. Sosyal çalışmalar programın merkezinde yer alır. Programda demokratik yaşam ve inanç üzerine vurgular yapılır. Friedrich Wilhelm August Froebel, serbest zaman etkinliği kavramını eğitimine kazandıran düşünür. Okul öncesi dönemdeki çocukları gözlemlemenin amaçları: Çocukların davranışlarını anlamak, standart testlerle elde edilemeyen bilgilere ulaşmak, çocukların gelişimlerini değerlendirmek, öğrenme sürecini değerlendirmek. Okul yönetimine bilgi vermek, okul öncesi dönemdeki çocukları gözlemlemenin amaçlarından biri değildir. Eğitim yapıları, asgari tasarım standartları kılavuzuna göre anaokulu, ana sınıfı etkinlik ve oyun odaları. Öğrenme merkezleri farklı malzemelerle birbirinden ayrılmalıdır. Çocukların dinlenmesi için uyku odası bulunmalıdır. Hareket gelişimini destekleyecek malzemelerle kaplanmalıdır. Sınıfta brüt alan çocuk başı minimum iki virgül kırk metrekare olmalıdır.
Sınıfta en fazla kırk çocuk olmalıdır bilgisi yanlıştır. Sınıfta en az yirmi, en fazla yirmi beş çocuk olmalıdır. Bank Street, erken çocukluk eğitimi yaklaşımının öncüleri. Barbara Bieber, Caroline Pratt, Harriet Johnson, Lucky Sprague Mitchell, Rudolf Steiner, Bank Street erken çocukluk eğitimi yaklaşımının öncülerinden biri değildir. Hatıra defteri yöntemi. Ali öğretmen, sınıfındaki çocukların belirli bir zaman diliminde bulunduğu davranışları düzenli olarak bir deftere kaydetmektedir. Çocukların ses tonu, konuşmaları ve neler yaptıklarını ayrıntılı bir şekilde yazmaktadır. Öğretmenin öğrenme merkezinde oyun esnasında çocuklarla etkileşime girdiği yollar. Yönerge ifadeleri, gözlem, yönlendirici olmayan ifadeler, sorgulama. Cezalandırma, öğretmenin öğrenme merkezinde oyun esnasında çocuklarla etkileşime girdiği yollardan biri değildir. Okul öncesi eğitim kurumlarının bahçesinde bulunan beton oyun alanında bulunması gereken materyaller: Kaykay, tırmanma parkuru, çeşitli toplar, hula hoop. Tahterevalli bu materyallerden biri değildir. Ailelerin okul öncesi eğitim programına katılımlarının yararlı olması için yapılması gerekenler. Katılımın hangi düzeyde olacağına önceden karar verilmelidir. Aile katılım formu sonuçlarına göre bir yol izlenmelidir. Aile katılımı etkinliğinden önce sınıfta gözlem yapılması sağlanmalıdır. Aile katılımı etkinlikleri iyi planlanmalıdır. Sınıfın kapısı her istediklerinde ailelere açık olması yapılması gerekenlerden biri değildir. Rol oynama oyunu sık sık hadi mış gibi yapalım ile başlar ve çocukların yaşadığı veya hayal ettiği her şeyi dahil etmeyle devam eden bir oyun türüdür. Froebel, küçük çocukların eğitiminde bir araç olarak blokların kullanılması üzerine vurgu yapan ilk eğitimcidir. Froebel aynı zamanda Pestalozzi'nin deneyimleyerek öğrenme felsefesinden de etkilenmiştir arkadaşlar. Burası çok önemli. Mutlaka bilelim bunu da. Ülke bazında üretimi artırması, erken çocukluk eğitiminin uzun dönemli toplumsal katkılarından biridir. Blok oyun aşamaları: taşıma, istifleme, köprü kurma, kapalı alanlar kurma, desenler ve simetri, erken temsil, geç temsil. Manipülasyon, çocuklar materyal ve fikirlere dokunur, inceler, birleştirir, dönüştürür. Çocuklar bu kaynaklara doğrudan dokunarak ve zihin yoluyla keşifler yapar. Bugünkü ders özetimizin sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Daha fazla içerik için bizleri takipte kalmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.